Harika bir dükkana girdik değil mi Nilege? Of, bu ne ya? Bu bir kişi mi? Çok tatlı bir aile işletmesine geldik. Aslında kendileri zaten şarküteri sahibiymiş. Burada biraz da sandviçe yönelmişler. Biraz İtalya havası var yine, değil mi? Çeşit çeşit güzel ekmekleri, güzel ürünlerle, malzemelerle, bazısı Trakya'dan, bazısı Balıkesir'den toplanan peynir ve şarküterilerle şahane sandviçler yapmışlar. Benim de sandviçe ne kadar düşkün olduğumu biliyorsunuz. Anadolu yakasına geçtim. Kadıköy'de, burası sokağın adı neydi Atılay ya? Ömer Paşa mıydı? <laughs> Ömer Paşa sokağında burayı buldum. İki tane sandviç hazırlatıyoruz paket. Evet, Nilege tadıma başladı. Harika bir dükkana girdik değil mi Nilege?
Hoş geldin burası.
Ekmek ve peynir. Şu an ne yiyor Nilege?
Oo, afiyet olsun.
Kaymak loru.
Yok, bu şey size ver.
Ha bu şey. Ha demin.
Kaymak da vereyim.
<laughs> Meymir, evet. Herkese Ömer Paşa Caddesi'nden selamlar. Bu hafta Erenköy'deyiz. Erenköy'ün son zamanlarda popülerleşen bir dur bekle bir caddesindeyiz. Bu hafta açılışımızı Divle Şarküterisindeki sandviççide yapmaya başladık. Sandviçlerimizi paket aldık çünkü bundan sonra kokoreççiye gideceğiz. Ondan sonra dondurmacıya gideceğiz. Dolayısıyla dur Nilege, bekle bekle yeme. Mama ama yeme, bekle böyle tut, yeme. Bekle. Paketlemelerimiz henüz gelmedi dedi. Zeynep'ti galiba adı. Çok tatlı bir kız. Abisiyle birlikte aile işletmesi. Sıra beklemeyi göze alın. İnsanları hazırlama yaparken huzursuz etmeyin. Yurt dışına gitseniz bir saat bekliyorsunuz o sıraları. Burada da bekleyin. Bunu da Atıla için seçtim. Biraz acukalı, kuru etli, eski kaşarlı, pastırmalı baget ekmeğine. Bu da ekşi maya bir ekmeğe. İki tane sandviç. Fiyatlar da gayet normal. İkisi toplam 750 TL. Biri 400, biri 350 TL. Böyle güzel yerleri paylaşalım. Aç, aç. Böyle güzel yerleri paylaşalım, anlatalım. Herkes gitsin. Uzun uzun kuyruklar oluştursun, beklesin, yesin. Güzel mi? Hı? Güzel mi? Ham yap bakayım.
Her şeyi yiyorsun.
<laughs> Nam nam nam. Beğendik mi? Like eder misiniz bizi? Böyle yap. Nilege ile gezdik bu. Like edin de böyle yap. Aa, kalp at o zaman. Kalp. Hadi bakalım. Gezmeye devam ediyoruz. İlk durak belli.
Ömer Paşa durağında bir yeni adres daha. Masal Kokoreç'teyiz. Burada aslında kalamar sandviç denemeye geldik. Çünkü Madrid'deki çok meşhur bir kalamar sandviç yapan bir yerden esinlenilmiş. Aslında 88 yılından beri balıkçı olan bir ailenin muhteşem güzel bir değişimiyle böyle tertemiz bir sokak lezzeti dükkanı haline gelmiş. Nilege, sen bunu yiyemiyorsun. Senin maman burada. Biz soğuk başlangıç iki tane midye dolmayla başladık. Ve bitirdik. İzmir usulü herhalde, değil mi? Güzeldi. Ver.
Evet, benim sesimi almıyor olabilir.
Ondan sonra tertemiz güzel bir dükkan. Asıl bombaları birazdan gelecek olan kızarmış güzel bir kalamar baget ekmeği arasına sandviç olacak. Heyecanla bekliyoruz. Bir de ne söyledik? Midye dolma. Atılay'ın favorisi o da. Her zaman her yerde varsa, pardon, midye tava.
Midye tava.
Söylediği bir şeydi, pardon.
Tadına bak bakalım.
Heyecanlı mıyız? Tadına bakalım bir tane. Bir kere ekmek şahane. Güzel bir baget ekmek, yumuşacık. Domates, biber yoksa bilin ki iyi kokoreç.
Ne yiyorsun sen?
Nilege ile çektiğimiz en zor yer olabilir. Çünkü her şeyi yemek istiyor. Sıcak mı Nilege? Bak bakayım. Bak, sıcak mı? Üfle. Acı ama, değil mi? Biz bunu yiyemiyoruz. Bu acı. Değil mi? Ha, onu yiyebilirsin. Yiyecek bir şey buldu kendine. O da mı olmadı? Biber vereyim.
Çorbasını içiyordu ya, ne güzel.
Bak bir bebek daha geldi, kokoreççi.
Evet, ülkü.
Of, bu ne ya? Bu bir kişi mi? He? Fiyat neydi Atılay bunda? Hemen söylüyorum. 400 TL ya, bedava 400 TL.
Bayağı
Hadi buddy, nasıl yiyeceğim bir bekle Nilege, senin yemeğini şuraya koyayım bir.
Neye yiyecek mi?
Nilege, kalamar yiyecek misin? Of Atılay, dur bir dakika. Neresinden başlasam? Bence bir de fotoğrafımı alır mısın lütfen?
Evet. Hoş bulduk. Bir top kapta yanık süt pirinç istiyoruz. Nilege'ye ne alalım? Küçük top, yarım top gibi bir şey oluyor mu?
Çocuk top var. İsterseniz rafine şekersiz, hurma kakao ve tahin pekmez var.
Hurma kakaodan alalım o zaman. Rafine şekersiz, güzel. Külah lütfen. Bak çocuklar için iki seçenek var. Hurma kakao, rafine şekersiz. Diğeri ne dediniz?
Tahin pekmez.
Tahin pekmez. Nilege hazır. Al bakalım. Nasıl?
Senin mi o?
Biz neydi? Yanık. Herkes aynı şeyi mi aldı?
O babanınmış, evet.
Yanık süt, pirinç.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bal kaymak Samsun'daki bakkaldan karamellerin aynısı.
Atma. He. Ben onu hatırlamam. Bu da trio çikolata. 3 çeşit çikolata karışımı. Nilege'ninkisi hurma özü kakao. Beğendin mi? Ah.
Ha, koyma.
He, sürme dondurmayı hayır.
Ha.
Niye?
Dondurma yere koy.
Dondurma yere koy.
He, ben de bana <laughs> diyorsun. Üçüncü ve son durak tatlı bir son oldu. Çok keyifli bir dondurmacıya oturduk. İsmi Paseo. Buralardakiler zaten biliyormuş. Çok güzel. Yolunuz buraya düşüp bu benim yaptığım üçlü rotayı yaparsanız çok mutlu olursunuz. Risksiz güzel bir YouTube bölümü olduğunu düşünüyorum. Sence Atılay?
Bence de benim sesimi almıyor abi.
Ha, benim açık mı? Ha, iyi tamam. İlk sandviççiye gittik. İkinci kalamar sandviç, 3 dondurma. Temiz. Arabayı park ediyorsunuz. Tıkır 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 bir üçleme. Güzel bir pazar günü aktivitesi olabilir. Sıra beklemeyi göze alın. Keyfini çıkarın. Selamlar, sevgiler. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.